Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler efsane bir harita var, evet. Abi haritanın mantığı şu. Bir dakika içinde bize harita bir görev veriyor. Biz de o haritanın verdiği görevi en hızlı şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Becerebileceğiz mi? Yapabileceğiz mi? Kendime inancım tam değil. Neyse, daha fazla uzatmadan şimdi videoya geçiyoruz. Lan ne oluyor? Bir şakır şukur sesler çıkıyor.
Vallahi değişik değişik sesler mesler geliyor. Bakalım ne olacak.
<laughs> Bu sesler ne oğlum? 3, 2, 1.
Aha 3, 2, 1.
Aha başladık.
Başladık.
Tara.
Ne diyor?
Neymiş?
Aha.
Stone block. Taş blok kıracağım da ben.
Buraya
Bir dakika, taş blok gören var mı?
taş blok, taş blok, taş blok.
Aa şimdi anladım. Tamam, zemin açılmış ya.
Ha tamam, buraya gelebiliyoruz.
Ben çok hızlı gittim.
Oğlum bir saniye ama
İlk ben kıracağım, ilk ben kıracağım, ilk ben kıracağım.
Arkadaşlar yani gözünü seveyim, kazma niye yapmıyorsunuz ki?
odun lazım, odun lazım. Aa bak
Neyse rakibime taktik vermeyeceğim.
Aa, normal olmuyormuş.
Ay çalamadım.
Hadi be. <laughs> Yapalım.
Şş, arkadaşlar ben yanlış yaptım.
Ay çaldım odunu.
Hırsız.
Ben yanlış yaptım.
Ne yaptın?
Kanka ilk kazma mazma yapmamız lazım.
Ben elimle kırdım.
Oğuz peki ben seni kırıttırır mıyım kanka?
Odun bor.
Hadi bakayım.
Aa ya şer baby ya.
Oğlum
<laughs>
İlk puanı baby aldı ya.
çok hızlı oldu.
Ne diyor?
Kanka bir dakika, lilipet çiçek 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 lilipet çiçek, biliyor musun?
Lilipet çiçek mi?
Çiçek mi?
Bir tane çiçeğin ismi.
Hangi çiçek oğlum lilipet? Papatya mı?
Kıracağız mı? Ne yapacağız?
Söylemem hangi çiçek olduğunu.
Kıracağız mı? Kıracağız mı?
Evet elinde tut, elinde tut.
Lilipet, lilipet.
Bulunca elinde tut.
Oğlum şu mu acaba? Bu çiçek mi?
Acaba bunlar mı ki?
Aa harita açıldı bu arada.
Bakayım.
Bu değil.
Yok bu değil. Evet. Aa buldum vallahi lilipetleri buldum.
Oğlum lilipet hangisi?
Oğlum bu nerede? Sarı olan mı?
Yok sarı olan değil kanka.
Kara hindiba. Round over.
Aha.
Hayır ya, bir dakika geçti.
Aga be.
Tamam tamam, daha hızlı bir şey.
Üçüncü round neymiş?
Şu taşı alayım bu arada. Bu taş işime yarar.
Hadi bakayım.
Flower, flower.
Flower pet. Flower pot ne ya?
O ne?
Aa saksı, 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 saksı. Oha.
Evet.
Saksı doldur diyor. Bir dakika, köy nerede? Köy burada. Saksı nerede? Yok.
Oğlum saksı.
Saksı var mı köyde?
Aa.
Kanka saksıyı.
Bilmem ki.
Saksıyı çalıştır, saksıyı çalıştır.
<laughs> Saksıyı çalıştır anam. Oğlum saksıyı bulamayız
<laughs>
<laughs>
ki ama. Kanka yok, bu roundda da tokatlandık. Bu da bizlik değil.
Bu roundda da eziklendik ya harbiden.
Dur şu yumurta kalsın, belki ileride bir şey olabilir.
Ya oğlum biz neden böyleyiz ya?
<laughs> Dur boş durmayayım ben, bari odun kırayım. <laughs> Lan çekil önümden. Ona bile zararlar ya. Oğlum ya baby zaten taşımı çaldı, ona çok moralim bozuldu.
<laughs>
Taşı, sen de benim crafting'imi kullandın be adam.
<laughs> Olsun olsun. Crafting,
<laughs>
Tamam yapamadık.
bir crafting o kadar şey mi?
Yeni görev, yeni görev yapamadık.
Diyu, hadi bakayım.
Oğlum çekilin önümden.
<laughs>
Çok basiti yapmak istemedim ben.
Vallahi çıldırmaya başladım.
Tamam. Aha round over.
Round over.
Hadi ya.
Round over.
Yapma ya. Papi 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 kırmızı bu.
Pick up.
Kırmızı kırmızı çiçek.
Yemin et.
Kırmızı çiçek mi?
Oğlum vardı bende, yere attım.
Bu vallahi kırmızı çiçek.
Vardı bende, yere attım.
Ben de attım. Ben de attım hepsini.
Bende de vardı. Ben hepsini geri diktim doğaya yardım edeyim diye.
Bir dakika, kırmızı çiçek kimdir nerededir burada?
Nerede? Nerede? Aha!
Aa kırmızı kırmızı kırmızı. Gördüm vallahi gördüm.
Bu ne?
Bu değilmiş oğlum. Adaş ne vuruyorsun bana?
Oğlum bu gül çalılı, bu gül çalılı.
O değilmiş. <laughs>
Bir saniye. Ya baby buldum.
Hadi
Ya.
Oğlum
bakayım.
Ya
buradaymış ya.
Hadi bakayım.
baby ya.
Dur dur dur. Sıradaki ne?
Çok iyi. Ne var?
Shears. Craft shears.
Makas.
Al işte.
Makas makas makas.
Makas mı bu?
Şiir makas demek değil mi?
Evet.
Evet.
Şiir makas.
Dur lan, odun tahtaları attım yanlışlıkla. Bir saniye. Oğlum İngilizcem de yok.
Oğlum bu
Demir bulmam şart.
Valla bilen çevirsin bunları bak.
çok zor.
Hile, hile olur.
<laughs> Tamam anlaştık. Herkes bildiğini söylesin.
Evet hile olur. Bak şimdi ben ne yapacağım?
Ne yapacaksın?
Ne yapacaksın?
Golem. Golem gel bili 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 bili. Nerede bu golem?
Önümde golem.
Ya.
Golem öldürüyor. Biriniz golem öldürüyor, yemezler. Çalayım ki onu.
Hayır hayır bak çalmayın, gidin abi başka yerden.
Kardeşim başka golemi nereden bulacağız? <laughs> Oğlum bulamıyorum, bulamıyorum. Golem nerede? Siz neredesiniz?
Bir
Vurmam ki.
Aha
sen bir ben
Vurmam.
buldum.
hadi.
Yo, round geçsin, vurmam.
Tamam anlaştık. <laughs>
Yo ben vururum bu arada.
Şimdi tamam kanka yapmayacağım.
Ya öldürürüm.
Aa!
Vallahi öldürürüm. Öldür.
<laughs>
Öldürdüm.
<laughs> Oğlum.
Öldürdüm. <laughs> Demir nerede?
<laughs> Kanka.
Yaptım.
Ya.
Al işte ya.
<laughs> Kanka beni
<laughs>
<laughs> Basamadım bak.
ilgilendirmez bak.
Şeye basamadım biliyor musun?
<laughs> Ne geldi?
<laughs>
Bridge tree.
Birch tree. Birch tree ne demek ki? Birch, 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 birch.
Köprü ağacı.
Lan yok hayır. Kanka galiba meşe ya. Şey meşe diyorum pardon. Beyaz odun, beyaz odun.
Şöyle bir şey yapıp şunu mu kıracağız? Break a bridge tree in a round.
Muhtemelen beyaz odun kankalar. Hemen öğreniyoruz.
Yani güzel ama İngilizce arkadaşlar. Türkçe olsa
Bridge.
Harbiden oyun güzel ama İngilizce.
kazanırdım.
Aynen öyleymiş kanka.
Lan!
Vallahi oymuş.
Kırmakmış.
Ya bu her şeyi biliyor. Bu oynamış daha önce ya adaş.
Oğlum ama tamam.
Kanka vallahi oynamadım ya.
Into fire.
Ateşli yürü, ateşli yürü, ateşli yürü.
Ateş, ateş, ateş nasıl yapacağız?
Ben ateşli çocuğum. Üstümde yürüyün ateşli çocuğum.
<laughs> O nasıl bir mantık oğlum?
Kanka yanan bir yer mutlaka bulmamız şart.
Bir saniye.
Yemez mi?
Şimdi oralar donmuş.
Yemeyebilir kanka bir dur.
Ben oralara gitmem. Oralar kesin soğumuştur.
Kanka buralar evet donmuş. Buralara gelme. Bir saniye. Oğlum.
Bence şunun arkasında var ya.
Aha. Hadi oğlum hadi hadi lütfen lütfen lütfen.
Lan buldun mu?
Bir tane ateş yok ya.
Lav bulabilir misiniz?
Bulurum da söylemem ki.
<laughs> Bir saniye. Şunu al çık, ben kötü olurum burada.
%50'si gitti zamanın ya.
Harbi gitti bu arada.
Kanka sen neredesin adaş?
Benden uzak durun.
Tamam bunu da yapamadık.
<laughs> Benden uzak durun.
Bu arada yani 0 puan yapan da ne bileyim abi.
Ama sen her şeyimi yok ettin. Hiçbir şeyim yok benim. Hiçbir şeyim benim.
Kanka hiçbir şey.
Oğlum öldürdü adam beni.
Neyin vardı ki?
<laughs> Yalancı.
Her şeyim vardı. <laughs> Şu an hiçbir şeyim yok.
Oğlum bu ne şanssızlık. Kanka ağır
Kanka ben bulamadım ya. Ben bu elde cortladım.
Neyse ben
ağır şanssızım kanka bu arada. Oğlum çakıl çıkmıyor.
Evet.
saman bulacağım.
Tamamen topladım çoktan.
Kanka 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 kanka
Ha, akıllıya bak.
Ya.
çakıl çıkmadı.
Yemezler koçu.
Baby az yemek ver baby.
<laughs> Yemezler.
Baby az yemek ver karnım. Aa benim yemeğim varmış tamam.
Kanka. Aha craft chest, craft chest. Hallettim easy.
Allah Allah Allah.
Oğlum sandık aç diyor. Sandık aç. O da şu.
Sandık aç mı diyor lan, craft sandım.
<laughs>
Yok yok sandık aç dedi.
Hayır.
Aga be. İnek öldür, mö öldür.
Kile inek öldür inek inek.
Oğlum bak. Benim şeyimi aldınız.
Mö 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 mö.
Kılıcımı mılıcımı aldınız. Ben nasıl öldüreceğim? 5 dakikada inek ölür. Ya.
Ben inek bulursam öldüreceğim seni yine de.
<laughs> Çakala bak. Dur şimdi. Aynı yere gitmeyelim o zaman.
<laughs>
Dur şu taraflara gideyim ben. Oğlum ya.
Adaş inek görürsen söyle ben hallederim.
Tamam.
Buralarda buralarda.
Burada burada. Aha buldum.
Bak kesin var ya burada vardır. Harbi mi?
Harbi buldun mu?
Evet.
İnanmam ki.
Aa baby'miş, çok özür dilerim.
Ha çok komik he.
<laughs> Oğlum yok, inek yok ya.
<laughs> Baby'miş diyor.
Kanka koyun var, tavuk var. Ama inek yok.
Kanka yok, ben bulamadım. Oğlum ben böyle zamana karşı şeylerde çok geriliyorum var ya.
Bulacağım hissedebiliyorum.
Normalde yapabileceğim hiçbir şey yapamam.
Ben de çok geriliyorum.
Aha vallahi inek buldum. Vallahi inek buldum. 5 tane inek buldum. Hadi. Hadi. Aha yetiştim.
Ya yetişti helal lan.
Hadi bakayım. Kanka ateş de buldum.
<laughs> Valla ben de lav buldum bu arada.
Aga be. Buradaymış her şey.
Ben hiçbir şey bulamıyorum.
Aynen lav varmış. 4 blok yerleştir.
Place. Oğlum yerleştir söylemiyorsun ki bize.
Tada. Kanka Place'i bilmiyorsunuz mu?
Evet kanka ben kıracağız sandım.
Yo bilmiyorduk.
Hayır. Bu ne?
Aa Daisy ne demek bilmiyorum.
Daisy ne demek?
Galiba o da bir çiçek arkadaşlar. Oksay Daisy falan diyor. Çiçek kırın koyun işte.
İnşallah çiçektir tabii.
Ulan.
Şu an fake yiyorsak var ya.
Daisy, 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 Daisy.
Köyün önünde inek varmış lan tüh.
Hiçbir şey bildiğim yok. Aa yani bak çiçekmiş.
Ne?
Papatyaymış kankalar.
Ciddi misin lan?
Evet çiçekmiş. Neymiş bu? Craft the table. Tamam. Bunu çevirmem gerek var mı? Al işte.
Woohoo! <laughs> Tamam, yaptım yaptım
Ya
Adam hazır bekliyormuş ya.
yaptım.
boşa 3 tane crafting table yaptım bir de boşuna ya.
Oy. <laughs> 3 tane bir de.
<laughs> Aa yatakta zıpla.
Jump. Yatakla zıplama. Aa, siz köyden çok uzaklaştınız.
Yatak yok, yatak yok, yatak yok.
Aa ben köyde çok uzaktayım.
Girdiğim hep de yatak yok.
Lan sen eve mi girdin? Hayır adaş.
Al işte. Hayır ya.
Lan aynı ev, aynı ev. Köyde adaş köye yakınmış bu arada.
<laughs> Bak gene öldürecek.
Evet ya
Yok
Oğlum ben
yakın.
lan yok.
çıkmıyorum buradan.
Kitaplık kırın diyor. Kitaplık kırın diyor.
Aha, kitaplık var mı köyde?
Vardır kanka mutlaka.
Kitaplık, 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 kitaplık. Aa. Aşağıda var mı? Yok.
Kitaplık. Kesin şundadır kitaplık. Kesin.
Dur bakayım.
Hissedebiliyorum.
Baby
Burada var mı?
Hayır hayır.
uzak dur, baby uzak dur benden. Baby uzak dur benden.
Burada yok.
Tam bunda yok.
Aşağıdakilerde yok bu arada.
Oğuz çekil, bir tane evimiz var Oğuz. Oğuz bir tane ev var. Tam burada da yok.
Kanka, aa, yok bu köyde yok kitaplık bu arada.
Aga be.
Kill zombi mi?
Zombi ölür mü? Lan zombi ben nereden bulayım?
Oğlum bu saatte
Oy, bu saatte harbi nasıl bulacağız?
Ben madene gidiyorum, bay bay.
Ben de gidiyorum. Hoşça kalın, gidiyorum ben.
Belki bulurum.
Oğlum ben buraya gideceğim de ben buraya gideceğim de ben buradan geri çıkamam kanka bu arada.
ben de gidiyorum.
Ya arkadaşlar bu elde cortladık galiba.
Yanlış oldu.
Evet maalesef ki.
Oğlum benim karnım aç. Ben ya da bunu bırak. Bununla işim yok. Şununla bari en azından yukarı çıkmaya yarar. Şunu alalım.
Aa run over hadi ya.
Run over.
Randover.
Yapma yol.
Arkadaşlar karnım aç.
Hadi saman kırayım, saman kırayım. Lütfen saman kırayım.
Biraderiniz aç. Look up.
Look up yukarı bak.
Oo, yukarı bak.
Lan bakıyordum zaten. Lan
Oğlum o muydu?
<laughs>
yukarıya bakıyordum.
Ben de saman kırdım ya. <laughs>
Adam zıplama.
Tırman tırman tırman.
Tırman mı?
Tırman.
Tırman.
Merdiven yapıp tırmanacağız. Aynen ladder diyor. Merdivenden tırmanın. Merdiven yapın çünkü
Bak
Kanka.
kırılan.
şimdi bu arada kolay dar. Hiç uğraşmayın, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hazır mısınız? Bak şu an boş yapmaya devam edebilirim kazanmak için. Yapayım mı biraz daha boş?
Kanka zaten ben
Kral kazanıyor.
Ulan merdivenler elimde kaldı ya.
<laughs>
zaten suda dileniyorum kanka. Oğlum bu niye kırılmıyor?
Tırman. Granit blok kır diyor. Ha yerleştir diyor.
Ya adaş, adaş nerede
İyi de Oğuz
Oğlum
adaş?
madende ki.
madenden çıktım daha yeni. Granit hangisiydi lan?
Var mı Oğuz orada? Kırmızımsı olan. Galiba.
Granit o muydu? Kanka ben çok açım.
Ya o ya da gri olan.
Çok açım.
Al kanka kardeş bey gel. Arkandayım.
Atsana biraz.
Allah.
Ana yemeğim varmış lan benim.
Dur. Al işte.
Bana bir şey verin ya.
Granit, granit.
Benim şeyim de yok.
O andezit.
Şimdi granitler kırmızılar mıymış?
Kanka beyaz mı?
Aa yok lan yok. Şunlar galiba.
Yo. Kırmızıymış.
Emin miyiz? Al işte ya.
Kırmızıymış, kırmızıymış.
Kırmızıları kırmadım ya.
<laughs> Şimdi ne yerde?
Taş buton craftla diyor. İyi de benim taşım yok ya.
Eyvah benim var da. Eyvah kazma, taş, odun, eyvah her şeyim eksik. Kanka geçmiş olsun, ben bunu salıyorum.
<laughs>
Bir saniye lan. Ha yok böyle değil.
Yaptım. Vallahi yaptım. İzleyin.
Bunu pişirmek lazımdı ya. <laughs>
Aa, aga rezil oldum.
Ne yaptın, envantere koydun değil mi?
Pişirmek mi lazımdı?
Evet kanka kırık taşı kırdım ve şey yaptım.
Ben de denedim kanka, onu ben de denedim. Onu ben de denedim baby.
Yazıklar olsun. <laughs>
Aga be.
Şöyle. Kanka deneyen var mı? Ona göre deneyeceğim.
Kanka kırık taşta olmuyor.
Denedim olmadı.
Aga be. Of var ya rezil olduk ha.
Ya başka aha tamam bitti.
Taşı pişiriyorum, taşı pişiriyorum hadi.
Yok oğlum yaptım ben bu arada. Geçmiş olsun.
Harbi mi?
Aha.
İnanmam. Bak bak klikte sesinden anladım. Benden durumdayım şu an. Hayır ya, hayır ya. Bir saniye.
Ya 4 4-5 oldu. 4-5 oldu.
Dur bakayım.
Aga be.
Ne verdi?
Şeker kamışı yerleştirme diyor.
Hayır!
Aynen.
Oğlum o çok uzakta. Onu nasıl bulacağız?
Aa önümde, vallahi önümde.
Oğlum ya ben çok uzaklaştım.
Uuu şansa bak.
Köyün yanında vardı ya.
Ben köye geri dönüyorum, sinirlendim.
Üzülmek. Vallahi ben de dönüyorum kanka. Bu bizi köyden
Kanka size bir şey diyeyim
Üzülmek.
uzaklaştırdı.
mi? Standing sugar cane diyor. Ha tamam oldu.
<gasps> Yarım kalp.
Eşyalardan olacak.
Oh. Pick up.
Spruce log. Ladin. Topla demek.
Ladin mi?
Elinde tut demek. Spruce Ladin değil mi? Aynen o.
Tamam. Fake atmadın değil mi bu sefer?
Ladin buluyorsanız yapın abi. Yok kanka bildiğim kadarıyla işte söylüyorum.
Vurma, vurma, vurma. <laughs> Çok
Yine
Atma ok.
vuruyor.
aa Ladin, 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 Ladin durun.
Zehirli işte.
Al işte.
Oy adaş helal oğluma.
Ah, son anda, son anda. Beybiii kazanmasın diye yaptım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Aha zombi ölmü?
Güzel. Dead by zombie. Zombi ölmü diyor.
Evet maalesef ki. Get killed zombie diyor. Vallahi ölün diyor beyler. Al işte. Al.
<laughs> Adaş.
<laughs> Size bir şey diyeyim mi?
Canımı feda ettim. <laughs> Adaş merhaba, neredeyim?
<laughs>
<laughs> Ne haber?
Böyle iyi ki kazanmadım kanka.
İyi kanka.
Ha moblara vur diyor.
Hit him up, hit him up, hit him up. Oh.
Al işte.
Hayır, hayır.
Oğlum
Ya.
Önünde bekliyormuş adamın.
şu basit şeyleri çok kolay kazanıyorum ya. Pumpkin.
Pumpkin yerleştir mi? Ha yanında dur diyor.
Adaş görmedi. Oley oley oley.
Nerede?
<laughs> Bak burada.
Adaş ya.
Oğlum vallahi nerede? Göremedim hala.
<laughs> Gene kazandım.
Oğlum solumdaymış ya.
Adaş bir şeyler yap. Adam yanıma geldi Adaş. Bir şeyler yap.
Kanka ben ne yapayım?
Buzlu yürü, buzlu yürü, buzlu yürü.
Aa, hayır. Hayır Adaş, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Köyün alt tarafında vardı.
<laughs> Ya.
<laughs>
Adaş çok hile yapıyorsun ama.
Nasıl yine yapıyorum şans?
<laughs> Bilmiyorum.
Kilebet. Ay yarası öldür.
Yarası öldür.
Aa,
Aa bunu nasıl
Yarası,
oğlum ben.
yapacağız?
yarası, yarası. Zombi öldürsem sayılmaz mı?
Kanka benim gene bir şeyim yok. Adaş bana bir tane kılıç versene lütfen.
Kanka gel balta vereyim.
Az önce zombiyi öldüm.
Gel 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 gel.
Kanka ben bunu nereden bulacağım ki?
Dur geliyorum. Yemek var mı? Yemek de olur.
Kanka yemek hiç yok. Bak şu elimde son kalan patatesleri yiyorum. Son düzde. Adaş bak beni biri görüyor musun?
Allah.
Arkandayım oğlum, nereye gittin? Lan oyalıyorsun beni. Yarası öldürmeliyim.
Görmüyorum, görmüyorum. Neredesin?
Kanka buzun oradayım bak. Buzun oraya kanka tahta balta attım, ben koşuyorum.
Eyvallah çok şey atmışsın.
<laughs> Kanka ne yapayım? Bende tahta kılıç var.
Aga be yarasayı öldürmeliydim ya.
<laughs> Ne yaptın? Ne yaptın oğlum yarısı?
Sevdim evcil hayvan olduk. Yok kanka ne olabilir? Bulamadım ki.
Dur bakayım. Kanka mağara yok bu arada.
Adaş. Bu iskeletler çok kötü vuruyor, dikkat et.
Evet ya.
Şeyler değil mi?
Golemi niye öldürdünüz ya?
Yavaşlatıyor falan.
Aha evet evet.
Buralarda yok. Aha! Mağara buldum.
Kankalar golemi öldürdünüz ya, ben o yüzden köyde ölüyorum şu an.
Ha ben ölümü buldum.
Kanka.
Dur şu ekmekleri alayım da.
Kanka kocaman mağarada yarasa mı yok?
Saklan diyor. Su çimenleri var ya kanka, su yosunları.
He.
Onları da saklan diyor uzun olanlarda.
O nasıl şey oğlum?
Suda kanka, direkt suda aranın işte.
O nasıl bir şeymiş la harbi?
Uzun yosunlar var ya ya. Suyun dibinden yüksekliğe kadar böyle full.
Neyse. Ben su bulana kadar adaş yapar
Oh yeah!
Al işte.
zaten derken.
Direkt bulmuş bile.
Aynen öyle oldu.
Abi
<laughs>
Hadi oğlum.
9-9-6 oldu ya.
Ne geldi?
Yazıklar olsun. Nutke ne demek ki? Nutke bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ahtapotla ilgili bir şeyler. Ahtapotu her şeyi yapacağım şimdi. Yerim ahtapotu.
Aa oğlum bu ne? Kanka benim suda... Bak şu an okyanustayım kanka. Bu arada kaybettim.
Hı?
VP VP. Kaybettim ama okyanustayım. Bir tane <laughs> hareket eden bir şey yok suda kanka.
<laughs>
Bu bir tık şanssızlık.
Kanka ben de dağdayım. Şeylerle savaşıyorum.
Aha, balık var.
Kanka bende de ahtapot var. Ne yapacağım bilmiyorum.
Öldür kanka. Büyük ihtimalle öyle bir şey.
Ama Nutke diyor. Nutke ne demek ki?
Tamam öldür bir dene. Öldürdün mü hiç?
Yo. Henüz öldürmedim.
Tamam öldür oğlum, ölür olur.
Kanka öldürsene.
<laughs>
Az kaldı. Birazdan bayıltıyorum, bekleyin.
Yumruk mu atıyorsun oğlum?
Kaçıyor. Kaçıyor şu an, durun.
Şöyle.
Ben bu
Gel lan buraya.
Valla.
arada ikinci köy buldum da giremiyoruz. Açılmadı harita.
Ha. Valla işin gerçeği evet. Beybi kazandı.
Size bir şey diyeyim mi? Yanında durmamız gerekiyormuş ha.
Ciddi misin?
Vallahi yanında durdum, öldürmeye çalışıyordum, bitti.
Kanka şey olsa üzülürdüm de baktım denizde full gezdim hiç bulamadım. Ama bir şey diyeyim mi?
Şans kanka, şans ya.
Çok yakın. Evet zaten ilk 4-5'ini de şansı aldım ben.
Aa 9 9 9.
Evet evet.
Bu haritanın daha çok gelmesini istiyorsanız gençler sizden tam 20.000 like bekliyorum.
<chuckles>
Bu arada Beybi'nin kanalında açıklama kısmına koyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Baby'den de bak şey kazanma efektleri.
O ölüyorum kanka. Artık falan.
Oo, Baby'den hediye şeyler.
Artık bitmiyor.
Ah, ben de öldüm.